COZY Barrel diye bir işimiz var. Bunu olmayan bir fikir.
Gerçekten çok...
Bunun da biz patentini başvurduk. Potansiyel olarak mesela biz ilkinde gittik, gezdik.
Hı hı.
Gerçekten büyük bir potansiyel var. Bununla alakalı da zaten çalışmamız uzun zamandan beri devam ediyor. Daha yeni bir fikir değil. Bu işler her zaman için ilk, ilk modül yapıncaya kadar daha zor oluyor. Daha sonrasında zaten ilk modül yaptıktan sonra yani copy paste şeklinde üretileceği için e, sıkıntı olmayacak.
Aynen abi. Sıfırdan bir yapmak zor da birden iki yapmak daha kolay.
Okay, I gotta give the guy a heads up. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Bye. Berkay ne haber?
Evet abi. Günaydın diyeceğim ama tünaydın oldu <laughs> biraz.
Günaydın olur, gidelim.
Hadi gidelim. Bugün ne yapacağız? Ne edeceğiz?
Plan anı yaşayacağız abicim. Sabah gel dedim yedi buçukta. Gel dedim, ofiste ol dedim.
Bana dedin ki gelebileceğin en erken saatte <laughs> geldin.
Evet. Oğlum senin en erken saatin ne zaman?
Şimdi Bilal abi sekizde gelse, işte böyle bir açılsa açılsa ben dokuzda gelsem diye kafamda plan yapmıştım aslında.
Hı hı. Sanki hiç Bilal abini tanımıyorsun. Bilal abinin dakikası yok boşluk. Yat kalk ilkine dua et.
Ne dedi abi?
Ben dedim ki direkt San Francisco'ya gidelim. İşimizi bitirelim sonra geriye dönelim. İlkin dedi ki yok dedi yani Berkaycığımızı bekletmeyelim.
Evet, ilkini tanımıyorlar ama kendisi kameralara çok e, çıkmak istemiyor.
<laughs> Evet.
O yüzden ama kendisi çok şeker kalpli, mükemmel bir insan.
Aynen.
Sağ ol İlkin.
Aha.
Beni buralarda bıraktırtmadığın için.
Yoksa Bilal abine kalsa <laughs> saat ikiye kadar beklerdin.
<laughs> Evet abi.
Epey oldu arabada video çekmeyeli. Ee, böyle bir video olacak bugün de.
Böyle birazcık daha e, senin günlük rutinine döneceğiz.
Oğlum ne rutini? Saat on oldu on iki.
<laughs> Ya
<laughs> Zaten sabahtan bitirdik birçok işi. Şimdi bugün ne yapacağız?
ne yapacağız abi?
Biliyorsun İlkin'le beraber hem Atlas'ta çalışıyoruz hem de COZY Barrel diye bir işimiz var. Bunu olmayan bir fikir.
Gerçekten çok...
Bunun da biz patentini başvurduk. Hani bununla alakalı da. Dolayısıyla taklit yapacak olan arkadaşlar şimdiden sesleniyorum. Patenti bizde. Bununla alakalı bir toplantıya gidiyoruz. Bu altına metal frame yapacak olan arkadaş Fernando.
Hı hı.
Onunla gidip bir tekrardan emin olmak istiyoruz verdiği ölçülerden ve diğer şeylerden. Daha sonrasında Woodcu'ya gidip malzeme beğeneceğiz. Çalışmalarımız devam edecek.
Aynen. Çünkü e, görsellerden de gördüğünüz gibi dış kaplaması wood mu olacak bunun? Yani
Dış kaplaması wood. Aynı şey gibi düşün. Viski fıçısı gibi veya
aynen. Zaten barrel fıçı demek. Fıçı gibi bir şeyin içinde insanlar yaşayacaklar.
şey olsa güzel olurdu ha. O varilin içerisinde bir tane daha küçük fıçı yapıyorsun. Açıyorsun, insanlar oradan böyle su içiyorlar.
Abi bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ayran.
Bak küveti de fıçı şekilde yapabilirsin mesela.
<laughs>
Ama her şeyde fıçı fıçı olmaz ki ya.
Evet evet. Tuvalette fıçıdan deme sakın bana.
<laughs> Çok iyi fikir bence.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar fikirlerinizi, yorumlarınızı aşağıda belirtin.
Evet.
Bu fikir tutar mı?
Potansiyel olarak mesela biz ilkinde gittik, gezdik.
Hı hı.
Gerçekten büyük bir potansiyel var. Bununla alakalı da zaten çalışmalarımız uzun zamandan beri devam ediyor. Daha yeni bir fikir değil. Böyle bir seyahatimiz olacak. Yolumuz uzun, kırk dakika.
Evet.
Karnımız aç.
Aç mı?
Aç.
Eyvah. Abi biz seninle açken çekemiyoruz videoyu ama bilmiyor musun bunları?
<laughs> İlkin ne yiyelim sence?
Bil
Şu an aklımda bir şey yok.
Senin de suratını merak edecekler bu arada ilkin. <laughs> Biz de ilkinde bu arada gittik o wineries'lere falan. Bunu çünkü hani ilk baştaki plan wineries'lere şey yapmaktı.
Hı hı. Hı hı hı.
Genel tepkiler falan güzeldi. Şarap tadımı yapanlar böyle bir yerde kalabileceklerini söylediler.
Evet, ne söylemişler bir bakalım arkadaşlar. Şimdi Berkay bunları koyuyor.
I really like that. And around here, a lot of vineyards want to host people and have hotel, like people to stay on site, but they don't have the houses to put people, right?
I tell you what, this is very close to genius.
A fabulous idea. We would stay here.
Something like that would be a great experience. You sleep in a barrel, come to a barrel room in the morning. That would be perfect. So I I would definitely want to stay in one of those barrel houses for sure.
Yani abi şimdi açıkçası benim sevgilim olacak. Ondan sonra <laughs> ben şimdi yine gireyim mi oraya?
Oğlum, İlkin, biz neyin derdindeyiz? Bu neyin derdinde kardeşim? <laughs>
<laughs> Fikri düşünüyorum. Şimdi benim bir sevgilim olacak. Hafta sonu wine içmeye, şarap içmeye wineries'lere gideceğim.
Berkay çok şey sularda yüzüyorsun.
Her şey planlandı.
Wine'ları içeceğiz, içeceğiz. <laughs> Sonra e, bir, bir yerde kalacağız. Tabii ki böyle COZY Barrel gibi böyle gerçekten romantik.
Berkay, bence sen e, kalacak yerin şeyini yapıyorsun, yolunu yapıyorsun bize.
İlkine de söyledim. Abi bu işin fikrinin <laughs> en çekici cazibesi bu. Yani insanlar, çiftler, aileler, arkadaşlar gezecekler, wineries'ler, şarap tadım.
İlkinle çalışmaya başladık. Sonra İlkin hani böyle bir ideası olduğunu bahsetti. Benim çok hoşuma gitti. Yani bizim normal esas işimiz zaten inşaat. Yani İlkin de aynı şekilde. Yani bizim e, kadromuzda. Bu bizim bir yan işimiz gibi olacak. Bakıldığı zaman sistemi kurup burger satan, yani bir hamburger satan bir şeyden farkı yok. Sipariş gelecek. Geldikten sonra da bu üretim yapılacak. Bakıldığı zaman hani A, yani iki artı iki eşittir dört gibi düşün. Yani sistem zaten belli olacağı için üretim de yani üç tane model var bakıldığı zaman. Hani ilk başta biz bununla başlayacağız. Hani daha sonrasında tabii yani bir de işimiz inşaat olduğu için bizim için bu tarz şeyleri inşa etmek çok çok daha kolay. Bu işler her zaman için ilk, ilk modül yapıncaya kadar daha zor oluyor. Daha sonrasında zaten ilk modül yaptıktan sonra yani copy paste şeklinde üretileceği için e, sıkıntı olmayacak.
Aynen abi. Sıfırdan bir yapmak zor da birden iki yapmak daha kolay. Bugün bun, bunun yolunda aynen prosesi süreceğiz.
Bununla alakalı proses göreceğiz.
Arkadaşlar siz de aşağıda.
Yemek yiyeceğiz. Yemek, karnımız aç.
Aa ilk, ilk yemek mi?
İlk yemek değil, önce işimizi görelim.
E, tamam.
Evet, geldik, şöyle göster ortamı.
Evet abi, geldik, böyle bayağı eski tip araçların da olduğu bir hurdalık da var burada galiba.
Vallahi bilmiyorum. Hollywood gibi vallahi.
Breaking Bad'e dönmeyelim ya. Öyle bir yere benziyor abi.
Vallahi.
İsterseniz ben kontrol edip geleyim.
Kendini ilkin feda ediyor ama
Kendine. Devamlı çalıştığımız bir yer. Yani ama shop'una gelmemiştim. Burası nasıl bir yer? Is it Fernando here? Okay. Evet, gördün mü?
evet.
Yine kendi şeylerim, hissiyatım. Fernando'ya göster.
Fernando bize gel gel mi yapıyor? Şu şapkalı abi mi?
Evet.
Abi aynı Breaking Bad ya.
Evet.
Heisenberg şapkası değil mi abi o?
Heisenberg. <laughs>
Abi bu adam var o işte, ben sana söyleyeyim. <laughs> Bak şimdi birazdan beni çekmeyin de der bu adam.
Tamam, hadi bakalım.
Don't don't show me, <laughs> okay?
Okay.
Okay.
No, no. <laughs> Ortamı gör. Ortam güzel. Gayet. Evet. Hı. COZY Barrel'in base'i bu. Basically we're gonna remove this one. It's gonna be leg for this one, right?
Yeah, this is for the rigging.
Yeah, for the lift up. Mm-hmm. And outside nine.
Yeah.
And do you have a pen? Bunlar tasarımları abicim.
Hı hı.
Şöyle göstereyim.
No, levántalo.
Varil halinde zaten.
Şöyle. Varil halde. Fernando, this is uh, nineteen eight.
How much we got here?
nineteen eight. This is nineteen ten.
Oh, that's no problem. Problem. Oh, that's no. nineteen ten, yes.
nineteen.
Yeah.
one, two, three, four, five, six, seven, eight. Should be thirty-eight.
Yeah. Yeah, no problem. Yeah, that's no problem. I was just stuck. I can get built in.
nine, one, two, one, two, three. This is also two.
Yeah, it can, can be open this little bit.
Okay, yeah, just need to be wet and then two inches go, go this way. Question to you. We have a plan to do I-beam like a bandit, remember?
Yes. Yes.
But right now, you're gonna put in the another I-beam or no?
Yep. No, because it's square on the bottom. The bottom is square.
Okay. But my structural outside, this one need to be sit on
So that's what I'm trying to. That's what I made. I make this for you.
this is the face and this is the back side. Böylelikle bir yanlışı daha düzeltmiş olduk. Olmuş, sadece biraz eksik olmuş. Ee, onları tamamlatacağız. Şimdi de üzerine koyacağım sacı göstereceğim.
These are three eight ones. Hot, hot.
Yeah, it's fine. This one will become turn and then we're gonna be welded the quarter to this one.
Yeah, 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 yeah.
I think so, like a four strap we have. I can take a look.
Yeah.
From the inside, we're gonna put in the, like this, the uh, screws, each one. Also, the, I need the, like a leg. I mention you Like a, uh, put in the like a eight inches or ten inches. Mm-hmm. I wanna be something to put in the under. I can push it in and out. Warehouse to outside because I don't have a like this your shop. Mm. You know, five, uh, six post connection.
Evet abi, bir tane durum daha çıktı. Bir şey için daha permitsiz yapsak mı diye düşünüyorsun sanki.
<laughs> Yok ya, aklındakileri okuyorsun da yok.
<laughs>
Bu işin şakası olmaz.
Evet. Yolda anında polis çevirir abi.
Evet, yani olağanda öper ya, öperler öyle söyleyeyim.
Aynen. Öyle.
Midyat'a pirinci giderken eldeki bulgurdan olmak diye bir laf vardır.
Şey diyeceğim abi, şöyle bir İngilizce konuştunuz konuştunuz, ben bu olayı tam anlayamadım. Bana bir açıklarsın ya.
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Bu bizim warehouse'u getirecekler. Üstüne biz inşa edeceğiz. Aha. Bir iki inçlik bir eksiğimiz var, onu tamamlayacak. Buradan da bir inç eksiği var, onu tamamlayacak.
Hı hı.
Ayaklarını koymasını söyledim.
Ya sadece şu demiri taşıyacaksınız warehouse'un arkasına, değil mi?
Aynen. Aha. Demiri taşıyıp sonra içeriye koyacağız. İçeride imalata başlayacağız.
Ne kadar sürede biter sence bu?
Aa, bir kırk yani otuz günde falan bitmesi lazım.
otuz gün sonra bitmiş halini gezeriz abi.
İnşallah.
Çok inşallah gezeceğiz.
İnşallah. Sen test edersin artık orada.
Ben kız arkadaşımı alırım.
Şeyi göndereyim. Fernando, thank you so much.
Çok.
Thank you, thank you.
Yeah.
Uh-huh.
I'll be ready for for you Monday.
Okay, thank you.
Abi boyutları nedir? Şunun boyutlarından da bahsedecek olursan nasıl, ne kadar büyüklükte bir şey bu?
on dokuz feet, on inç uzunluğunda.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yaklaşık dokuz feet'ti değil mi şey İlkin? dokuz feet üç inçte genişliği var.
Hı hı.
Tabii ortaya geldikçe varelin şeklinden dolayı bu genişlik daha çok artıyor, genişliyor.
Hı hı.
Ee, böyle bir genişliğimiz var. Burada bir tane, şimdi hemen Türkiye'de hemen başlarlar bunu ya <laughs> imalatına.
Sapanca bungalov evler gibi bir model ama ona... Abi bir şey söyleyeyim mi? Bence sen Türkiye'ye gidince bu iş bittikten sonra bir Sapanca'ya bir uğra. yüzde doksan dokuz birisi kopyalayacak bunu.
O, Türkiye gittiği zaman zaten çağırıyorlar, gel bize biraz şey ver diye, akıl ver diye.
Ben haberin olsun. Aynen aynen.
Bu, bu şey yapan evler, yani bu Amerikan style'ı falan.
Aha. Aha, aha.
Onlara falan şey yapıyorum, böyle arada bir fikir veriyorum.
Evet abi, boyutunu şu an düşündüğüm zaman içeriye bir yatak, bir televizyon, tuvalet de girecek.
Televizyon, yatak, full banyo olacak. İçerisinde mutfak yok. Yani sadece konaklamak.
Direkt amacına hizmet ediyor.
<laughs> Saatlik verilir.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Şimdi buradan yemeğe gidelim. Oradan sonra kapatırız zaten videomuzu.
Aynen.
Tamam.
Arkadaşlar çok heyecanlıyız. Ben de çok heyecanlandım şu base'i görünce.
Görünce evet.
Evet ve olabileceğine inandım biliyor musun?
Sürpriz oldu. Evet.
Zaten o ilk adımı atmak problem abi.
Abicim beklemeyeceksin. Beklerken, düşünürken yol bitiyor.
Evet.
Zaman bitiyor. O yüzden beklemeden adım atman gerekiyor. Bu işler böyle pat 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 gider.
Pat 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 hadi pat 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 hadi bir yemek yek.
Hadi bakalım.
Be.
Şeyleri de okuyalım bu arada giderken yorumları. Bunlar.
Akay Bey Akay demiş ki Bilal'cim merhaba çocukluk arkadaşım, vay be ne güzel günlerde.
Çıkaramadım. İsmini yazarsa bir de hangi sınıftan olduğumuzu.
<laughs> Aynen, birazcık daha detay bekliyoruz.
Detay bekliyoruz. Arkadaşlar selamlar bu arada, kusura bakma.
Evet. Merhaba abi. Amerika'da cam dükkanı açmak mantıklı mı? Pimapen, cam, sineklik falan.
Yani e, büyük ölçüde yaparlarsa mantıklı ama küçük ölçüde yaparlarsa mantıksız bence.
Hmm.
Yani iyi bir sermayeyle, iyi bir reklamla e, şey yapabilirler. Kendi markalarını yaratabilirler. Kendi markalarını yaratırlarsa gayet mantıklı yani.
Adam yüzde yirmi yirmi beş kardan bahsediyor. Türkiye'de bin beş yüz demiş. Allah Allah. Yani sen son videonda şey demiştin abi. Bu construction'dan yüzde yirmi yirmi beş civarında kar ediliyor demiştin.
Evet. Aha.
Onunla alakalı galiba Türkiye'de yüzde bin beş yüz kar ediliyormuş inşaattan. Öyle olduğunu iddia <laughs> ediyorlar.
Vallahi olabilir de yani, bilmiyorum. Hı.
Enflasyon burada tabii ki daha düşük. Ee, onun dışında emeğinize sağlık.
Hı.
Mükemmel olmuş. Işıklar çok güzel olmuş. Videoların sonunda yorumları da okursanız çok iyi olur demiş. Burada şu anda yorum okuyoruz.
İsminiz, ismi ne?
Sait Canoğlu.
Sait Canoğlu, selamlar okuyoruz burada.
Aynen. Yeni kamera açınız, ışık, ışıklandırmanız çok iyi olmuş. Geldiğimde görüşmek üzere. Ömer Faruk Bekçi.
Selamlar olsunlar.
Biliyor musun? Tanıyor musun abi?
Yok. Ha.
Geldiğimde görüşürüz demiş.
İnşallah geldiği zaman görüşürüz.
Abiler evleri yapım aşamasında çekseniz, teknik bilgiler de verseniz çok güzel olur. Bunları merak ediyoruz, seviliyorsunuz. Bizim önceki videoları çok izlememiş.
Nasıl?
<laughs>
Evet. Önceki videoları izlememiş ki orada biraz verdik. Şöyle söyleyeyim, hani öyle bir artık zamanımız gitgide azalıyor bakıldığı zaman. Dolayısıyla tamamen e, bunu kameraya yansıtamıyoruz.
Ama abi çekeceğiz ya. Yani çek bir tane çek ben
Çekeceğiz. Yani birçok zaten proje gidiyor yani şu anda halihazırda.
Harun Demirci, siz seviliyorsunuz demiş bu arada.
Selamlar olsun.
Öncelikle ilk kez denk geliyorum size. Bu bahsettiğiniz projeleri biraz daha çizimlerle olayın genelini gösterecek şekilde yapabilirseniz süper olur. Sohbet havasında olmuş ancak siz aslında çok büyük işlerle uğraşıyorsunuz. Bunu göstermek için de uğraşmanız bence daha iyi olacak. Doğru demiş.
Vallahi doğru söylemiş, doğru söz dedi. Kim demiş onu?
Erdinç.
Erdinç. Erdinç selamlar buradan. Yani ben dediğim gibi yani yaptığım işler büyük işler ve hani bunu da mümkün olduğunca göstermeye çalışıyoruz. İnsanlara anlatmaya çalışıyoruz.
Evet ama şey diyor, birazcık daha planlar falan filan diyor. Yani galiba hani direkt plan üstünden evi konuşmamızı mı istiyor?
Ya onu da, onu da, onu da yaparız.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? O da bir içerik ya.
Onu da bir yaparız. Öyle yapalım. Bir gün mesela alayım, alayım oradan.
Masa başına geçelim.
Aynen iki tane plan alayım. Plan nasıl okunur? Nasıl bakılır? Onu anlatayım. Bilal abiniz daha ne yapsın?
Evet abi. Tekrardan Kürkçü dükkanına geri geldik.
Geri geldik. Ne yapalım? Tilkinin dolaşacağı yer. Kürkçü dükkanı diyoruz.
Evet.
<laughs> Şimdi e, bugün evet güzel bir video oldu. Öyle düşünüyorum. Berkay sen ne diyorsun?
Bence de çok güzel bir video oldu. Çünkü proje çok güzel.
Sağlam.
Sağlam bir proje. Evet, videoda da sürekli söylediğim gibi altta yorumları bekliyoruz.
Evet. Arkadaşlar tekrardan COZY Barrel e, Instagram hesabımız. Sonrasında yine Atlas nokta General Construction e, Instagram hesabımız. Buraya atarsın.
Hı hı.
Buradan beğenip buradan paylaşmayı unutmayın. Kucak dolusu sevgiler Kaliforniya'dan görüşmek üzere.